Ege Telgraf Gazetesi facia gelmeden dönüşüm gelsin. Yerel seçimler öncesi başkan adaylarının en önemli vaadi kentsel dönüşüm olmuştu. Uzmanlar deprem bölgesi İzmir'de çalışmalar acil başlanması gerektiği görüşünde. Ya ben 28 yıldır televizyon programı yapıyorum. 28 yıldır ve 28 yıldır da İzmir Emlak Kulübü, İzmir Emlak Müşavirler Dernek Başkanlığı yapıyorum. Devamlı medyada emlak sektörü inşaatlarına beyanat veriyorum. İzmir Emlak Müşavirleri Derneği'ni kurdum. İzmir Emlak Kulübü'nü kurdum. Karşıyaka Müteahhitler Derneği'ni kurdum. Ve inanın bu kentsel dönüşüm olması gerektiğini, afet olması halinde bir İzmir'in nasıl yıkılacağını 100.000 kez söyledik ya. Bununla ilgili gazete manşetleri sosyal medyada oldukça fazla. Şimdi diyor ki efendim kentsel dönüşüm başlaması gerektiğini acil ya 20-25 yıldır başlayacağız diyorsunuz, başlamıyorsunuz ya. Böyle giderseniz 200 yılda bitmez bu. Allah göstermesin bir deprem olması halinde on binler, yüz binler ölür, yollar tıkanır, hiçbir yere gidemezsiniz. Zaten gidemiyorsunuz bir yere, yollar tıkalı. Akşam üzeri gelmeye çalış böyle bu tarafa doğru 2 saat, gitmeye çalış 2 saat, sabah git keza öyle. Trafik hiç olmuş, trafik miç olmuş. İzmir'de, İstanbul zaten felaket olmuş trafik. Sonra bir deprem olsa ne olur biliyor musunuz? Türkiye'deki o 3, 5, 10 neyse işte. Ümit Özdağ'ın iddiasını söyleyeceğim. Mülteciler var ya, bunu deprem uzmanları da söyledi zaten. Yağmalamaya başlar, yağmalamaya. Hiçbir yere gidemezsiniz zaten. Yaşamak için siz de yağmalamaya başlarsınız. Gidemezsiniz bir yere. Onun için kentsel dönüşüm bir an evvel olmalı. Kentler yeniden kurulmalı kardeşim. Parsel bazında parsele geliyor, adam çiziyor, bina yapıyor. Kentsel dönüşüm değil ki. Altyapı eski. Üst yapı sadece orada. Diğer taraflar paramparça yıkılacak binalar. Kentsel dönüşüm. Ege Telgraf'ın manşetinde facia gelmeden dönüşüm gelsin deniyor. Devamlı böyle söylüyorlar. Ben tam 12 yıl önce İstanbul'da gittim. İstanbul'un kentsel dönüşüm masaya yatırdım. 5 saat televizyon programı. Konuğum da Gürsel Tekin'di. İstanbul Oda Başkanlarını almıştık. İzmir'de keza kaç kez yaptık bunu. Hikaye. Hükümet el atmadığı müddetçe, yerel yönetimler ruhunu ortaya koymadığı müddetçe, lay lay lom yapmadığı müddetçe, aymaz beceriksiz yöneticiler bu iş yürür. Ama kalkıp da böyle hoş geldin 5 gün hayırlısı olsun başkanım falan filan, oğlumu işe yerleştir, kızımı işe yerleştir, yakınımı işe yerleştir diye başkanların etrafında böyle bir halka olup da döner durursanız ondan sonra belediye başkanı da bir iş yapmaz. Bu bir vizyon meselesidir. Bu bir öngörü meselesidir. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı ruhunu ortaya koymadı mı Çevre Şehircilik Bakanlığı istemedim bu iş olmaz kardeşim. Ben söyleyeyim. Neymiş? Kentsel dönüşüm olacak. 200 yılda olmaz böyle giderse. Böyle giderse. Lay lay lom yönetimi var maalesef.